Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft Survival'ın on birinci bölümündeyiz. Kanka koy ver bana.
Tunağan'la birlikte oynuyoruz.
Evet yine. Kanka üst üste koyma ya.
Niye la? Güzel oluyor.
Üst üste konulmasını vallahi sevmiyorum ben.
Ben seviyorum. Kırayım mı?
Üst üste koyma. Kır.
Ama güzel oluyor. Yer kaplıyor.
Ya of şimdi su al gel.
Suyu ne yapacağım? Ha şey. Lavabo gibi. Ya.
He öyle lavabo gibi. Elini yıkamalık falan.
Yok, su içeriz şişelerle. Olmaz mı? Ben testleri doldurdum. Kanka lapisleri, demirleri, diamondları falan ayrı bir yere koyalım.
Kanka koy hepsini işte ya, boşver.
Tamam.
Onunla geri düzenleriz.
Karmaşık koyayım mı?
Koy. Ama bu koyun da bunu nasıl yapıyordu ya?
Tam dokuz tane diamond'ımız var. Bu video on dakikalık olacak. Fazla uzun olmayacak.
on on beş dakika işte. Fazla uzun olmayacak.
Küçük bir sorundan dolayı uzun çekemiyoruz.
Evet. Güzel. Çok küçük bir sorun yani. Bu sorun kesinlikle düzelecek. Çok küçük bir sorun var arkadaşlar. Sadece.
Sadece, sadece bir bir. Ne? Bende lapis yok ama lapis varmış gözüküyor. Şimdi ben diğer chestleri de getireyim.
Niye olmuyor ya?
Kanka stone'la yap.
Anladım ya. Yanlış yapıyorum iki saat. Çık git bir su.
Bakalım yer birazcık var.
Nasıl kanka?
Kanka craftingleri de alayım mı?
Bu koyunların yaptığı gibi olmuyor ya.
Çünkü sen Burak oyunda değil.
Çok güzel. Mükemmel.
Süper ya. Değil mi?
Nasıl?
Ocakları da koyuyorum.
Bak ne güzel olmuş, gördün mü? Böyle böyle böyle. Nasıl yapıyordu ya?
Lan kapat şu suyu. Sinir oldum.
Uyuz o.
Sen uyu.
Böyle miydi? Böyleydi herhalde. Olmuyor, olmuyor, olm, olmuyor.
Bunlar Kanka biz bayağı fazla chest yaptık.
Kanka elinde ne yemek varsa koy şuraya, zaten peaceful'dayız.
Hayır, ben niye ekmekleri yanımda taşıyorsam?
Şunu koy. Buzdolabına koy.
Ha, şey olur mu?
O kadar buzdolabı yaptık.
Hmm.
Sandığa koyuyor.
Buğdayları da koyayım değil mi?
Yok yok, sadece yemekler sadece.
E buğday da yemek.
Boş olma, onları daha çevirmedik. Onlar dursun.
Ekmek yapınca koyuyoruz.
He he.
O zaman ben şu envanterimi boşaltayım.
Yapmıyorum ama. Tövbe tövbe küfür.
Aa, bir tane taş koy altına, şey koy. Efe gelince halleder onu ya. Evet, buzdolabına benzeyen bir şey yapıyor. Her şey. Ay, tavuk etini koydum. Çok mu?
Yaptım bu sefer.
Şeker kamışından şeker yapayım mı?
Da oğlum olmuyor.
Ne yok? Hmm, gece olmaya başladı. Ben aşağıya dur yemekleri koy. Ah, tezgah gibi. Bak bak. Dur bir. Şunun önüne bir tane daha taş koy.
Koyuyorum.
Tamam. Oradan bir tane su koy.
Nereye?
Şuraya. Boş.
Koydum.
Yukarıdan değil. Tam delikten. Ama iki kere koysun çünkü sınırsız olsun. Şunu da koy. Kanka ben şu evin giriş merdivenlerini yaptım. Kanka ne yapıyorsun ya? Kanka, kanka halılar kalsın.
Şu halılar üst kata koyacağız. Yardımcı ol. Halılar sadece ha.
Ay, merdiven halıları diyorum.
Sadece sadece şu merdivenler var ya, onlar kalsın. Ha sadece şu altındakiler kalsın. Sadece burası kalsın. Altta da ne yaparız?
Kanka sendeki bir altmış dörtlük odun.
Hı.
Ya şimdi.
Attım altına.
Ay ay.
Tamam koydum. Sınırsız olmadı.
Neden olmadı? Çit koysam olur mu acaba?
Aha.
Bir kaldırsana onu. Suyu al, bir üstteki suyu.
Bak. Şu taşı kır. Tamam. Şuraya çit koyak şöyle. Dur bir kapat bir daha. Şu aradan su alabiliyoruz da saçma oldu bence. Sence? Lan nereden koyuyorsun oğlum sen suyu versene bir kovayı.
Kanka boş ver ya. Kırçitleri mitleri.
Neyle kaç? Lan kır şu suyu.
Başlarım buz.
Al şu suyu.
Alıyorum.
Kaç dakika oldu?
Başlarım buzdolabı oğlum, yapmıyorum ya. Altı. Yapmıyorum buzdolabı. Tamam ben başka bir şeyler yaparım. Kır şu çitlerin hepsini.
Aynen. Sadece bir yemek chest'i olsun yeter. Yemekler ayrı dursun. Değil mi?
Buzdolabı. Yanlış söylüyorsun. Benim ne zaman kırk tane çitim oldu lan?
Ben
Chest'e boşaltıyorum her şeyi.
ben atmadım ki sen.
Kanka halıları yerlere yerleştir.
Sen yerleştir.
Halıları koydum. Boş chest'e.
Kanka benim açtığım chest'e koysana.
Diğer chest'e koyayım kanka. Kanka iki tane şey koy.
Ne?
Bekle bekle bekle.
Kanka bu chest'ler dolar var ya.
Zümrüt'ü kim bul buldu lan?
Ben. Oğlum benim orada kırdığım chest'leri sen çaldın ya. Lan kırdığım ocakları ver.
Koyduğum chest'e
Hmm, kömürleri de alayım. Halıları da çalayım.
yerlere yerleştir kanka. Geri kalanını tamamlarız.
Ee, ocakları nereye koyayım? Yüksek bir yere koyayım mı?
Bekle kanka bak. Şimdi burada buzdolabı var.
Kanka sen stone yapıp bana versene.
Oğlum yap işte ya. <laughs>
Ya ver taş bana.
Oğlum chest'te var ya, ben, benim elimdeki her şeyi bıraktım ben.
Ben şu ocakları bir koyayım şuraya. Hızlı ocak.
Bekle.
Tamam.
Arkadaşlar hemen geliyoruz bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka daha demin aldığım kırık taşlar bug'dan kayboldu.
Neyse. Başka ne olabilir ya? Ne vardı onun?
Kanka gece olmadı mı? Uyuyalım mı? Ama yatağı buraya koyalım. Burada spawnlanalım.
Tamam, beyaz odun var mı?
Hı?
Çok azıcık beyaz odun.
sekiz tane vardı.
Beyaz odun versene.
Bakayım bakalım.
Neyse tamam, boş ver boş ver dursun.
Aa, var var var.
At.
Kime kaçtı?
Boş ver, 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 ver. Tamam, gerek kalmadı. Oğlum bunun altındaki taş nereye gitti?
Ben kırdım.
Niye?
Bir dur ya. Bir şey yapacağım oğlum ben. Öyle öyle. La kızıltaş. Al onu at chest'e ya. Ocak. Ha, ocak orada. Lan kırık taş koyma şunun altına ya. Ben tek hamlede kırdım.
Kanka ne yapıyorsun?
Bir dur, bu daha güzel durmuyor mu oğlum?
Bu ne kanka?
Bir dur la.
Lan doğru ya. Burak oyunda böyle yapıyordu ya.
Hmm.
Aynen işte. Şuraya bir blok mu koyuyordu? Ha, iki tane stone getir, iki tane stone getir.
Altı tane.
Normal stone getir.
Al, ama dur ben ocakları da bak şöyle
Ver, ver. Kesin böyle olacak bak. Lan.
kıracaksın. Dur ben kır.
Altındaki kırma.
Şunu kırayım.
Bekle bekle bekle. Kanka onu da kırma ya. Kanka bak on iki duruyordu.
Kanka içinden koyacaksın.
Buraya koyacağım.
He.
Kanka oyu koyacağım ne işe yarayacak? Bak sen benim dedim.
Oğlum boş ver ya.
Sen benim dedim bilmiyorsun da neyse. Tamam dostum ben.
Dur bir. Versene bir kovayı. İstiyorum kova kova kova. Heh, böyle dursun. Suyu alırız içeriz. Ama ocakları taşların üstüne koyayım mı, stoneların üstüne?
Yok yok yok. Bak tam şuraya koy. İki blok üstüne. Heh. Oraya. Oralara koy. En iyisi bak. O köşeye de koy bir tane.
Hı.
Tamam.
Ocaklar burası. Burada da yemek yapıyormuş gibi. Ben...
Dur oraya bir şey de koyak.
Hı.
Kanka. Biz chestleri yanlış yere koyduk ya. Kanka chestleri buraya koymuyor en iyisi.
Oğlum o kadar taşıdım, nereye koyacağız?
Tamam bir dakika.
Ya nereye istiyorsan koy.
Sen aşağıdaki bütün chestleri getirelim mi?
Hı.
Tamam şimdi bekle.
Öyle, öyle, öyle. Her ocağa dört tane kömür koyuyorum.
Tamam.
Kömürümüz çünkü yine bitti.
Yedi tane kömür.
Of ya. Şimdi git altı tane yün bul.
Kanka koyunlarımız var ya, unuttun mu?
Dur dur. Makas makas. Kanka makas.
Makas. Bu. Nerede ben ne bileyim.
Makas o chest'teydi. Ya aşağı düştü. Koyunları öldürmeyeceğim. Sadece tıraş edeceğim. Onlar da zaten bir tane yün değil, bayağı çıkıyordu.
İki üç tane.
Nerede la?
Kanka ben şurayı tahtayla kaplayacağım yaprak yerine.
Makas. Tamam tamam. Makas makas makas. Makas nerede ya?
Yap iki tane demir aman. Ama ağladım ya.
Ya başlarım ya. Vallahi. Al demir.
Çok ağladım makas.
Crafting table nerede?
Crafting chest'te. Crafting getirmedim oğlum. Daha şey yapmıyoruz diye. Kanka merdivenden inemeyeceğim. <laughs>
Ama neyi?
Senin neyin lan onlar?
Oo, birinden üç tane çıktı.
O iyi.
Birinden iki tane.
Oğlum ben onları bayağı besledim.
Oğlum tam bir tane daha yün lan.
Chest'te var.
Öldürürsen bir daha çıkıyor mu?
Ee, çır- çıplakken çıkmaz.
Ulan bir tane daha yün gerek sadece ya. Oğlum bir yün daha yok mu ya? Bir tane lan, Allah rızası için.
Ben bir çit alayım. Bekle onlar yemek yesin bir tane yerde. Buğday ver. Belki olur.
Aha buldum. Tavukların oradaki.
Daim öyle bir tane.
Hayır. Bir tane yeter oğlum zaten bana ha.
Ben çit arıyorum çit.
Bitti. Bitti. Ama bu koyunu da öldürüyorum ya.
Niye?
İnek. Senin tavukların yerine nerede?
Sen bilmem. Kendileri kalsın.
Çıkmaya çalışıyorlar tavuklara bak.
Tavuklar çok sinsi lan.
Ya.
Ne oldu? Ağlama.
Ya oğlum burada yatak vardı. <laughs> İki saat yatak yapmak için uğraşıyorum ben de.
Lan sen salak mısın? Arkadaşlar Tuna'nın salak olduğunu öğrendik. Salak ol. Saat kaç?
Evet arkadaşlar, on beş dakikamız olmuş.
Artık bitirelim.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye.
Bye.
Görüşürüz.